Civan gibi bir başkan görmekten de memnun oldum yani.
Eyvallah. Allah razı olsun.
<laughs> Enerjiniz güzel.
Teşekkür ederim. Böyle sizin gibi dostları, gülen yüzleri görünce daha da çok memnun oluyoruz.
Gönlümüz, her şeyimiz sizinle.
Sağ olun.
Hayranım enerjinize.
Ha! Şöyle aslan gibi çak. Şu elimi sık bakalım be.
Biz buradayız yani.
Az gevşeklik hissettim ama.
Yok.
Yok be, bir genç 20 senede yetişir, öyle kalbini 2 saniyede kırmayalım.
Bu bak bu başkanım.
Korkma, çok kalabalık geldik, korkma. Çocuklar gelin bakayım şuraya.
Ah Osman Bey, ben de şimdi sizi okuyordum.
Araştırdıkça sizi daha çok sevdik yani.
Sağ ol, Allah razı olsun. Öğretmenimden 50 bin defa Allah razı olsun. Ben haftada 2 gün dayak yerdim. Bizim olduğumuz yerde hayır var.
İnşallah. Bıktık ya, bıktık. Hayırlı olsun.
Anlatacak hikayelerim bitmedi henüz. Anlaşacak dostlarım tükenmedi. Yorgunluk, kırgınlık hepsi gelir geçer. Her şeye rağmen yaşamak güzel.
Bu yaşıma kadar geldim, 62 yaşına kadar geldim. 45 küsür senedir çalışıyorum. Hakkımda daha bir nokta kara çalamadılar. Allah izin verirse de çalamayacaklar.
Kırgınlık hepsi gelir geçer.